Biraz zayıf bir oyundu. Ben İstanbul'da seyrettiğimde de öyleydi. Onu giderdik. Burada çok
Tekkeye azılı haydut ve çapulcu takımından kimler gelip gitti? Hiçbiri bu kadar pervasız olmadı.
Dilberim öyle güzel ki, öpsem ayrı.
Bırak efendi. Bu adam yaptığının ayıp olduğu fikrini bile taşımıyor.
Sen o kızcağızı hiç sevmemişsin. Sevsen onun mahremini böyle ulu orta anlatmaya kıyamazdın.
Bırak.
Gaziantep benim hayatımda çok farklı bir yerde çünkü ben askerliğimi Gaziantep'te yaptım. Ordu evinde yapmıştım. Hatta buraya gelmeden önce ordu evindeydim. Eski askerlik yaptığım yere gittim. Ve 5 ay Gaziantep'te yaşamıştım. Çok sevdiğim bir yer bir kere Gaziantep. Tabii ki yemekleri artık tartışılmaz düzeyde. Ben bir gün önce geldim zaten Gaziantep'e ki yemek de yiyeyim. Çünkü hani iyi yemeğin ayağına gidilir derler. Biz de iyi yemeğin ayağına geldik. Hazır gelmişken yarın oyun oynayacağım ama bugün de gelip provalara katılmak istedim. İzlediğim kadarıyla zaten ve duyduğum kadarıyla bütün oyuncular son derece iyi, son derece yetenekli ve hepsi neredeyse okul mezunu. Dolayısıyla bu Gaziantep'e zaten çok ciddi anlamda değer katan bir şey. Nitelikli oyuncularla çalışıyor olmak çok önemli. Burada herkes kendi işinin ehli, yönetmeninden işte koreografiye kadar her şey son derece profesyonel bir şekilde yapılıyor. Biz de devlet tiyatroları olarak elimizden ne geliyorsa yapmak için buradayız.